Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir videoma yeniden hoş geldiniz. <laughs> It was going. Son anda yetiştim, yemin ediyorum Spider-Man gibi. Bu arada lütfen. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni videoma tamamen yepyeni bir yerde hepiniz hoş geldiniz. Şu anda arkamda Ali Hover.
Ольховая.
Ali Hover. Metro.
Ольховая.
<laughs>
А не Ольховр.
Şu an arkamda gördüğünüz Ali Hova'ya metro istasyonuna gelmiş bulunmaktayız. Buradaki metro istasyonları tabi sadece ulaşım için kullanılmıyor. Yerin çok derinliklerinde olduğu için yine ayrıyeten sığınak olarak da kullanılıyor. Sanki aynı şekilde evlerin garajları kullanıldığı gibi. Şimdi bakıyorum, gideceğiz. Oralarda göstereceğim ve buranın her bir metro istasyonu ayrı bir sanat eseri. Bunun videosu özel olarak gelecek. En ünlü metro istasyonlarına gidip oranın detaylarını çekeceğim. Her biri birbirinden güzel, her biri birbirinden eşsiz. Bu şekilde şimdi biz bankaya doğru gidiyoruz. Ziraat Bankası'na. Ayrıyeten burada işlerin nasıl çalıştığını da göstereceğim. Türkler için para çekimi, para verimi falan filan onları da göstereceğim banka işlerini. Hadi şimdi gidelim, güneşin altında çok bekletmeyeyim kendimi de. Bakın şöyle güzel bir dizaynla karşılaştık. Tasarımla. Şimdi bakalım marketlerde çalışmayan banka kartımız acaba burada çalışacak mı göreceğiz.
Нет. Саша, ты же купишь?
Burada kart dolumu var. Saşa ablamız şimdi kartını dolduracak. Biz de onu izleyeceğiz.
Так.
Burada ayrıyeten kart da alabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Görüyor musunuz? Antalya'ya bakar mısın lütfen? Antalya kaç derece?
Наталья.
Hı hı.
Ой, почему ты сейчас за билет заплатишь?
Oha!
Почему ты сейчас заплатить не можешь? У меня даже карты с собой нет.
Arkadaşlar inanamıyorum. Antalya'dan daha sıcak şu an burası.
Так это же можешь заехать.
Şimdi deneyeceğiz. Aa, niyet.
Да. Давай, ходи.
Abi benim bu kart var ya, Ziraat Bankası, Kastamonu'ya gider gitmez bankama değiştireceğim bu arada. Güzel bir banka önerisi olan varsa lütfen bekliyorum. Ve burada ayrıyeten otomat koymuşlar. Bakın. Geliyor muyum? Burada içinde her şey var. Bakın daha aşağı iniyoruz. O kadar merdiven indik, bakın daha aşağı iniyoruz. Burası tam bir savaş sığınağı için kullanmalık. Ve bakın renklere bakın, renk seçimleri. Bizim nerede olduğumuzu gösteriyor. Nereye gidebileceğimizi gösteriyor. Burada genel tüm metro istasyonları var. Mesela biz şu kırmızıdan gidiyoruz abi, gidiyoruz, gidiyoruz. Mesela şuraya mı gitmemiz gerekiyor? Şurada iniyoruz. Ondan sonra şurada iniyoruz. Yeşile biniyoruz. Yeşilden inip sarıya biniyoruz. Sarıdan buraya geliyoruz mesela falan filan. Ayrıyeten engelli ve yaşlılar için de burada asansörler var. Asansör odaları var. Asansörlerle birlikte gidebiliyorlar. Ve gördüğünüz üzere her 2-3 dakikada bir metro geliyor ve bu şekilde de, bu sayede de sıkışıklık olmuyor, yoğunluk olmuyor. O da çok ayrı özel bir şey. İnşallah Sovyetlerden kalma bir metroya denk geliriz de size gösteririm. Onun metrolarını da gösteririm. You will learn Turkish, Russian, English, Spanish, Turkish. Oh, what you want else? <laughs>
Я думала, вот это.
Ne geldik? Şöyle içini göstereyim. Metronun da içi bu şekilde gayet yeni yapılmış modern bir metro. Şu an burada metro istasyonuna bakıyoruz. Kartımızı göster. Göster. Çevir. Mesela bakın burada. Evet arkadaşlar, işte böyle şu an metronun içi de gayet serin. Mesela dışarısı aşırı sıcak olmasına rağmen metronun içi gayet serin, sıcaklık böyle tam insanların yaşayabileceği derecede ayarlanmış. Arkadaşlar bakın şurada gösteriyorum. Burada her istasyon hakkında bilgiler veriliyor. İşte kaç metre derinlikte olduğu, etrafında nerelerin olduğu, nereden nasıl gidebileceğine dair bilgiler veriyor. Tam şuradaki elimle gösterdiğim ekrandan. Bakın görüyorsunuz.
İstasyona bakın. Tarihi bir şekilde mermerleri, dizaynı, lambalarından duvarlarına kadar, sonra sütunların desenlerine kadar her şey özenle düşünülüp özenle dizayn ediliyor. Ve burası yaklaşık yerin 50 metre altında. 50 metre az buz bir şey değil. Ki çok çok daha derin metro istasyonları da var tabi. Bakın şimdi yürüyen merdivenle yukarı doğru çıkacağız. Oh, ha, burası iniş. Çıkıyoruz abi, baksana ne kadar güzel ışıklandırma. Bak şeyi göster, avizeyi göster.
Ne?
Park Kültür dedikleri bu istasyon tam merkezi bir yerde bulunuyor. Zaten genelde insanlar burada iniyor her şeyler için. Şimdi biz bankaya gideceğimiz için burada istasyon değiştiriyoruz. Bakın şuna bakar mısınız? Derinliğe bakın. Ve insanlara bakın. Herkes sağda duruyor. Soldan hızlıca inmek isteyenler direkt hızlıca inebiliyor. Yani insanlar da öyle bir hak, insanlar da öyle birbirine saygılı. Acil işi olan direkt soldan iniveriyor gördüğünüz gibi. Orada bir tane bekçi dikmişler herhangi bir sıkıntı olursa diye. Bakın istasyonun güzelliğine bakın. Görüyor musunuz? Yine bineceğiz. Önce inenler iniyor tabii ki. Tamam.
Заходит.
Evet. Ve Taganskaya metrosuna geldik. Keza burası da yine aynı şekilde sanat eserleriyle dolu. Bakın görüyorsunuz bu oymaları. Altlarda hep isimler var. Şöyle göstereyim. Mermer oyma bunlar. Bunlar çok zor aslında oyması. Tabi makinayla mı oymuşlardır bilmiyorum.
Bakın burada savaş kahramanlarını onurlandırmak için tabi onların da heykellerini yapmışlar, tablolarını yapmışlar. Şu ne anlama geliyor bilmiyorum. At ve iki kılıç var. Slava Gevoyam Kalavaristam. Yani muhtemelen çok yaşa Gevoyam, adı Gevoyam'mış. Çok yaşa Gevoyam diyorlar. Şimdi ben çok da bekletmeyeyim sizi. Burada kırmızı kırmızı şeylerde. Oo, bir tane daha. Еще раз.
Да.
Oh. Şimdi burası da şimdi sarıya doğru gidiyoruz. Marksist kaya. Marksist, Marksizm. Karl Marx. Oo. Bakın. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Babuşka orada oturuyor.
Бабушка.
Aha, babuşka telefonu aldı. Muhtemelen beni ihbar ediyor. Ajan olabilirim.
Kadın, kadın.
Hayır, женщина,
Бабушка değil. Девушка.
Девушка, девушка beni Девушка beni ihbar ediyor.
Evet, девушка.
Bir tane elinde kamerayla birisi geliyor. Ajan olabilir tarzında. Şimdi burada görüyorsunuz, burada kameraları var. Kameralardan her şeyi izliyorlar ve bir diğer metro istasyonuna, şaheser metro istasyonuna da gelmiş bulunmaktayız. Şu avizelere bakar mısınız lütfen? Какой?
Так.
Tak. Aa, şu avizelere bakar mısınız ya? Yani hangi metro istasyonunda şu avizelerden var? Sadece soruyorum. Ve bu da bayağı zaten küflerinden anlayacağınız gibi Sovyet metrosu. Marksistkaya'dayız. Şu anda görüyorsunuz Kızıl Yıldız. Oh. Arkadaşlar şimdi Ziraat Bankası'nı arıyoruz. Aa, şurası gördüğünüz üzere burası katedral. Güzel bir katedral. Hadi abi. Tak. Oy, çok güzel ya, değil mi? Moskva, очень хорошо. Değil mi?
Değil mi? Değil mi?
Turetski Bank. Fuck. Evet, o an arada kaynadı ve unuttum yaşadığım olayı ama kısaca hemen anlatayım şimdi. Türkiye'deyken Ziraat Bankası'nı arayıp Rusya'daki kullanımla ilgili tüm detayları özellikle sordum. Kartımın burada geçerli olacağı söylendi. Ben de buna güvenerek geldim.
Ama ne yazık ki Moskova'da hiçbir yerde kartım geçmedi. Üstelik buradaki ziraat görevlileri de son derece ilgisizdi. Eğer siz de gelmeyi düşünüyorsanız mutlaka bu durumu göz önünde bulundurun. Hazırlıksız gelirseniz de işlemler şu şekilde devam ediyor. Orada Türkçe seçeneğini seçip görevlinin yanına gidiyorsunuz. Bir sürü evrak falan doldurduktan sonra kassa dedikleri yerden paranızı alıyorsunuz. Birazcık uğraştırıcı. Video da sona yaklaştı. Video bittikten sonra Part 2'ye mutlaka geçin. Keyifli seyirler. Arkadaşlar, şimdi de mesela Roma'ya geldik. <laughs> Tamam. Oh, yemeğe gidiyoruz. Yemek, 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 yemek. Aha, metro geliyor. Şimdi сейчас. Can. <laughs> Bir dakika. Oo. Что это?
Курская.
Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Kursk Muharebesi vardı. En kanlı savaşlardan birisi İkinci Dünya Savaşı'nda. En kanlı cephelerden birisi. Onun anısına mesela böyle şeyler yapmışlar. Kursk'a gidiyorlar. Arkadaşlar, burada da tüm Sovyet tarihinin, Rus tarihinin adamlarını böyle heykellerini yapmışlar. Bakar mısınız? Yani burası da farklı. Bakın. Sadece şu videoda bakın. Sadece tüm her yeri göstermediğim bu videoda bile yani bir sürü farklı değişik tasarımda metro istasyonları gördüm. Bakın. Где? Tamam. Harika bir şey. Şuna bir bakın şöyle. Oo.
What?
Я приехал.
Words from the hymn.
Film?
Гимн.
Гимн?
Гимн России.
Гимн России? Давай. Читай.
Славься, Отечество наше свобода.
Abi. Konsantre. Давай.
Народа надежнее.
Vay be hay be. Arkadaşlar bakın bakın güzelliğe bakın, güzelliğe bakın, güzelliğe bakın.
Саша, ну смотри.